Herkese merhabalar canlarım. Bugün sizlerle resmen bir günlük tatile geldik. Bir günlük bugün AQUA PARKA gideceğiz yani çok heyecanlıyım. Yani burada valizimiz falan var yani. Zaten kıyafet falan almadım çünkü bir günlük. Evet, ilk defa arkadaşlar biliyorsunuz ben normalde İstanbul'da yaşıyorum ama İzmir'e gideceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyım yani. Yani çok heyecanlıyım. Çocuklar da burada yani. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi havalimanında görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi havalimanında gel gel çok heyecanlıyım şimdi. Bunu böyle göndereceğim bir dakika şöyle. Evet, gönderdim valizimizi. Merhabalar, merhabalar. Valizimizi alabilir miyiz? Tabii ki. Şöyle. Allah valizimiz. Evet, burada. Göreceğiz. Kameralar falan filan var yani. Evet, şimdi uçakta görüşürüz. Evet arkadaşlar, gel şimdi bunu böyle bırakacağım. Evet, teyze teyze tabletleri şöyle bırakalım. Bunlar da böyle otursunlar. Teyze. Şöyle bir tabletlerini verelim onlara. Oynasınlar güzelce. Evet. Evet arkadaşlar, Edirne'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, resmen Edirne'ye giriş yaptık yani. Evet, şimdi çocukları da alıp yani bir otel tutacağız. Ondan sonra da havuza gireceğiz. Gerçekten çok heyecanlıyız yani. O kadar çok heyecanlıyız ki anlatamayız. Evet, şimdi otelde görüşürüz. Evet arkadaşlar, otele geldik. Şöyle bırakacağız. Evet, şurası yani bizim odamız. Valizimizi bırakalım şöyle. Evet. Çocuklar şimdi şuraya saklamak zorundayım yerden. Şöyle bir taretlerinizi. Çünkü havuza gideceğiz. Aa, tuvalet tuvalet yok mu burada? He, varmış varmış. Çok tatlış bir tuvalet var gerçekten. Burası çocukların odası. Şimdi çocuklar, siz gelmek istiyor musunuz havuza? Ev, hayır, hayır. Tamam, o zaman size ben tariflerinizi vereyim. Biz babanızla havuza gireceğiz. Evet, şöyle uzanın siz. Bakın burası sizin odanız. Aşağı artık.
Evet Leo, hadi biz de gidelim. Evet aşkım. Şöyle ben alayım. Tamam. Evet arkadaşlar geldik. Evet. Şimdi Leo sana bunu alalım. Ben de şöyle bir bikini alayım. Bir de havlu alayım. Şunu alalım. Şu gözü alalım. Havluya gerek yok. Tamam, biz bunları alabilir miyiz? Tabii ki. Aa! Evet. Şöyle Leo taksam. Ay. Şimdi iyice bir karıştı bu ortalık. Arkadaşlar bir deprem geliyor. Evet arkadaşlar, bu şöyle bir geldik. Evet. Wow! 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 Gerçekten çok eğlenceli. Evet. Hadi bakalım. Bir dakika. Haha, tutamadın. Of ya. Neyse, evet. Şimdi güneşlenmeye gidiyoruz biz arkadaşlar. Merhabalar, merhabalar. İster misiniz? Tabii biz alabiliriz. Tamamdır. Şöyle setli hali. Evet, kalkıyor. Tamam. Şurada uzanacağız mı? Tabii. Evet, şimdi dinliyor. Aa, kamera da varmış. Beyefendi, verebilir misiniz? Evet, şimdi Leo, sen burada uzanabilirsin eşyaları. Şöyle koyalım. Ben şöyle bir kremi sıkayım ben de. Ya çıkar şu gözlüğü de yani, mal mal duruyorsun. Ay, ay, ay. Güneşlenirler. Ay ben vallahi güneşlendim. Ben de. O zaman şöyle alalım şunları. Taklıyor. Hadi bakalım, buraya geliyoruz. Evet. Bak burası havuz. Taklıyor. Şöyle oh.
Oh, çok iyiydi. Evet, o zaman hadi bir ayağına. Bir, iki, üç. Olmadı. Hadi. Ah! Gözlüğüm. Ay ay ay, aldım aldım ya. Vallahi. Al gözlüğünü. Ay gözlüğüm. Ah, ah. Ya gözlüğüme bir şey oldu. Tamam tamam hallederiz sonra. <laughs> Tamam canım, ağlama. Tamam. Evet, çok eğlenceliydi. Haklısın. Şimdi burada şeyleri alalım. Hadi bakalım, evet. Sonunda yani bir dondurma yemek keyfimiz var ya. Şöyle koyalım, evet. Bak bunlar da şimdi böyle olmadı mı? Neyse. Alayım ben. Hemen yapıyorum. Beyinize de. Ne isterseniz çikolatalı tamamdır. Vanilyalı olur mu? Olur. Alabilirsiniz. Teşekkür ederim. Bir dakika beyefendi. Ha şöyle. Ay. Evet hadi Leo gidelim artık. Evet. Çocuklar kim bilir bizi ne kadar çok özledi. Alayım şunu. Ben de şunu alayım. Hadi gidelim. Evet. Bu ne? Aa! Hadi gidelim. Haklısın.